Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık güzel bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Sizin abonelikleriniz ve beğenileriniz sayesinde kanalımız bir üst seviyeye çıkacaktır. Lütfen bu yolda beni yalnız bırakmayın sevgili Boğa ve yükseleni Boğa burcu arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlendim ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın sevgili boğalar. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Neyse haliniz o çıksın haftalık burç yorumunuz sevgili boğalar. Bu sizin fincanınızın içi, canlar, ciğerler. Sizler de benimle beraber görün sevgili boğalar. Bakalım anladığınız yerler var ise bunu benimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, zorlu zamanlardan geçirsiniz. Bu zorlu zamanlar size birçok şeyi kaybettirmiş, doğru. Belki bir manevi çöküş, belki bir depresyon, belki bir sıkıntı, belki bir stres, belki de olmayacağına inandığınız bir şey olabilir. Bununla beraber artık böyle bir destek alma zamanı gelmiştir sevgili boğalar. Özellikle uğraştığınız o maddi konu neyse onunla alakalı güzel bir ferahlı haber size gelebilir. Şunu şöyle değerlendirebiliriz. Daha önceden gözü kapalı inandığınız, güvendiğiniz o kişinin sizi sırtınızdan vurması sizi bir hayli yormuş. Yani sırtınızdan aldığınız darbe sizi bir hayli yormuş sevgili boğalar. Şu an ne yapacaksınız? Şu an bir karar aşamasındasınız ve şu an bazı şeyleri düzeltme moduna girmişsiniz. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi sevgili kovalar? Ee, sevgili boğalar, pardon, bugün kova burçlarıyla çok özel açılım yaptık. Belki de ondandır. Her şeyin güzel olacağına inanmışsınız. Bu çok güzel bir şey. Ama kendine inanmazsan neyi başarabilirsen? Hani bazen değiller ya, inanmak başarmanın yarısıdır. Hayır. İnanmak başarmanın tamamıdır. Yani buna dikkat edin. Yarısı falan değildir. Öncelikle inanacaksan sonra başaracaksan sevgili boğalar. Sürekli dost gibi görüştüğün bir kişiyle ters düştüğün bir dönemdesen. Bir duygu karması içerisine girmişsen. Senin buna söylediklerin, onun sana söylediklerini bağdaştırırsak Haklıyken haksız konumuna düşmüşsen, onun ilişkisinde inişler çıkışlar olmuş ve sen tecrübelerine dayanarak aslında güzel bir şey yapmışsan. Tecrübelerine dayanarak bunu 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 yapma demişsen ve bu kişi de senin onu kıskandığını, çekemediğini, sendeki olmayanı onda olacağını farkına vardığını ve bunu da sana sert bir cümleyle dile getirdiğini söyleyebilirim. Peki ne yapacaksın? Bununla arkadaşlığını, dostluğunu bitirecek misin? Hayır, bitirmeyeceksin. Sadece araya biraz mesafe koyacaksan sevgili Boğa burcu arkadaşım. Çalıştığınız iş yerinde çok güzel, çok güzel, çok güzel, bereketli bir döneme girisiniz. Bu da paranızda artış oluyor. Yani artık e, böyle şöyle bir silkelenin, kendinize gelin boğalar. Yani uğraştığınız o maddi konu neyse onunla alakalı bir ferahlamanız var. Uzun zamandan beridir bir başarı mevzusu var ama hala bu başarılara imza atılmamış. Özellikle e, kalbinizin kırıldığı, ikilemde kaldığınız, sürekli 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 bir şeylere böyle var ya inandığınız bu dönemde aslında her duyduğunuza inanmamanız gerekir. Çünkü daha önceki duyduklarınız sağlık konusunda sizi bir hayli yormuş. Ama şu an bunlara dikkat etmeniz gerekir. Yani her duyduğunuza inanmamanızın gerektiğini söyleyebilirim sevgili boğalar. Onun haricinde sırtınızdaki yük sizi kamburlaştırmış. Maddi ya da manevi olması önemli değil. Evin içerisinde bir dönem çok böyle ciddi boyutta rahatsızlıklar yaşamışsınız. Ee, baş ağrıları, kadınsal problemler, e, bunun yanı sıra sürekli sürekli bir eklem, bir kas ağrılarına maruz kalmış olabilirsiniz. Ve şu an sağlık konusunda iyisiniz. Sizin kötü olduğunuz dönemde hani eşiniz, sevdiğiniz, aşık olup aldığınız o kişinin size hiç destek olmaması, sırtını dönmesi ve sürekli her gün hastasan, her gün bir şikayetin var, her gün bir sıkıntın var demesi belki de sizi bir hayli yordu. Şu an sizinle, sizin atlattığınız ama onun yakalandığı gribal veyahut da enfeksiyon gibi bir durumda olabilir. Belki diştir, belki başka bir şeydir. Şu an sizin bir dönem yaşadığınız yaşantıyı, yani sıkıntıları kendisi yaşıyor. Ama siz ona hiç de sırtınızı dönmüşsünüz. Evet, sırtınızda yük gibi olabilir. Maddi ya da manevi biraz daralmış, bunalmış olabilirsiniz. Ama onun yaptıklarını siz yapmıyorsunuz. Yani onun size sırt çevirdiği gibi siz ona sırtınızı çevirmişsiniz. Bu konudan dolayı onu utandırırsınız. Her gün sizin yüzünüze bakamıyor. Utancından dolayı sizin yüzünüze bakamıyor sevgili boğalar.
Birinin parada rekor derece yükselmesi ve bereketlenmesi. Paranın yükselmesiyle bereketin artması ve aynı anda gelen müjdeli haberler. Bunlara hazır mısınız bilmiyorum ama gelen müjdeli haberler, kendini sana yakın hisseden kişinin sana müjdeli haber getirmesi ve bu haberle beraber borçlarının yarısından kurtulman ve rahatlayacağın o cümle. Artık oh be diyebileceksin. Ve bu konuyla alakalı seninle beklentiye girenler var. Bunlar kimlerdir bilemem. Yani e, tek seferde kurtulabileceğin kişiler de olabilir. Yani beklentiye giren kişiler. Aslında sen e, mücadele verip zorlukları bitirme kararına varmıştın. Ama sadece sana gelmesi gereken bir şeyler vardı. Şimdi bunlar da geldiğine göre rahat bir nefes alacağını söyleyebilirim. Olması için ettiğin dualar. Bir değil, birden fazla duaların var. Ve artık bunlardan birkaç tanesinin ciddi boyutta olmasını istiyorsun. Özellikle kızını ya da oğlunu evlendirecek bir kişi var ama bunu da yapamıyor. Çünkü niye? Karşı tarafın bir şeyleri çok ciddi boyutta istemesi bunlarda biraz sıkıntıya sebep olmuş. Sadece şu zorlu dönemde bakın, şu zorlu dönemde özellikle kara bulutların dağılması, sıkıntıların bitmesi, pes etme noktasına geldiniz ama hiçbir zaman vazgeçmediniz. Bu konu neyse arkadaşlar bununla alakalı güzel bir güneşiniz doğuyor. <clears throat> Şunu da buraya alalım. Hatta temizlenmedi. Şimdi birazdan tarot yorumlayacağız. Bu da sizin tabağınızın içi. Sevgili boğacanlar, canlar, ciğerler. İşin içinden çıkamadığın bazı konular, dağılan konular. Özellikle bu konuları yavaş yavaş toparlama olasılığı yakalayacaksınız. İster destekle beraber, istek tek başına. Bence sen tek başına bunların hepsini halledeceksin. Çünkü tamamlanması gereken bu konular, yani dağılan bu konular neyse bir kısmı sağlığa bağlanı, bir kısmı paraya bağlanı, bir kısmı da maneviyata bağlanı. Özellikle bu hafta alacağın haberler seni bir hayli şaşırtan haberler olabilir.
Herkesin bireysel düşünmesi senin zorlanacağın anlamına geliyor. Sanki aile bireyleri değil de arkadaş çevrelerinin içerisinde. Yani belki sen bunlarla aynı iş yerinde çalışırsan, aynı havayı soluysan, aynı nefesi alırsan ama herkesin bakın bireysel, herkesin bireysel düşünmesi, başına buyruk olması senin de işinde bir nebze hata yapmana sebep olmuş. Onun haricinde seni psikolojik sorunlara iten bazı faktörler var. Özellikle bunlara çarpı atmadan önce bunların bu huylarını, yani sana yapılanı yüzlerine vurman gerekir sevgili boğa. Kararlısın ve kararlarından dolayı bazı şeyleri takip edeceksin. Yeri gelmişken enerjin düşük oluyor, yeri gelmişken enerjin yüksek oluyor. Sen sadece mücadelene devam edeceksin. Önünde fırsatların var ve paraların var. Bu paralarla sanki böyle var ya, bir eril enerjisine ihtiyaç duysan geçmişten bugüne, belki eşin, belki sevdiğin, belki boşandığın kişi, hiç fark etmez. Sonuçta e, biten bir şeyi hala hayatında olma arzusu, yani böyle bir arzu halinde var. Birisi sürekli senin geçmişini pişirip pişirip senin önüne koyuyor ve sen bu kişiden tek süreç, tek hamle kurtulmaya kanaat getireceksin. Sinsi gibi yılan bir kişi. Yani nereye gidiysen bu orada. Her gittiğin ortamda, her görüştüğün kişinin yanında bunun olması seni bir hayli yormuş. Ne dedim arkadaşlar? Tek süreç, tek hamle. Bu kişiden kurtulursunuz. Yeterse yeter dediğin bir şeylerden bahsedeyim sevgili boğa. Gelelim tarotlarınıza. Bakalım ne gibi bir süreç sizi bekliyor? Aklınızdaki kişiyle tamam mı, devam mı hiç fark etmez. Tarotu seçiyorsanız tarot, kahveyi seçiyorsanız kahve yazmanız yeterli olacaktır. Sevgili boğalar, özellikle aklınızdaki kişiyle bir tartışma moduna girmişsiniz. Aslında siz kendinizi net bir şekilde ifade etmişsiniz ama karşınızdaki kişi ne, meğersem sizi dinlememe moduna girmiş. Siz ona dinlemesi gerektiğini, anlaması gerektiğini, yani anlaşılmak için bir şeyleri direttiğiniz için bu kişi de anlamama, dinlememe konusunda dayatı. Ve ne yapıyorsunuz? Bu olaylar sürekli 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 tekrar etmiş ve bu da size kısır döngüyü yaşatmış. Bu kişiyle ne bir ileri gidebilirsiniz, ne olduğunuz yerde bir şeyler yaşayabilirsiniz. Peki ne yapacaksınız sevgili boğalar? Öncelikle bu kısır döngüyü size yaşatan sorunu kökünden çözeceksiniz. Baktınız ki bu kişinin sürekli bir yalanı çıkıyor, sürekli bir dolanı çıkıyor, sürekli bir hamlesi var, sürekli bir fıstık fıstık şeytanlıkları var. Ne yapacaksınız? Çözümü size yakın olan ilk şeye müracaat edeceksiniz. Yani evet, ben bu konudan dolayı bunu yaptım. O da bu konudan dolayı bana bunu yaptı. Ben dayattım, o diretti. Yani biz bu zorlukları el ele verip başaramıyoruz. Çünkü biz bir üst seviyeye çıkamıyoruz. Benim hadilerim var, onun dur bir sabret demeleri var. Bu dönemde gururdan ötürü sustuğunuz, içinize attığınız birçok şey var.
Mutluluk size doğru gelirken sanki böyle var ya, gün geçtikçe mutluluğunuz elinizden kayıp gidiyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bununla kavuşmak istesiniz. Evlilik yolunda ilerlemek istesiniz ve bu kişi size zevk verir. Ama yaptığı hatalardan dolayı sizin sürekli sürekli böyle var ya, yani ikilemde kalırsınız. Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal hesabı yapıyorsunuz. Yalnız kaldığınızda derin düşüneceksiniz. Çok derin düşüneceksiniz. Ve bu işin artısını eksisini seçeceksiniz. Şöyleyken şöyle oldu, böyleyken böyle oldu hesabı. Ne yapacaksınız? Dua, dua, dua. Dua edeceksiniz ve bu duaların karşılığını öyle ya da böyle alacaksınız. Bu kişi sizi kırmış. Kıskanç olduğu için sizi kırmış. Evet, siz de onu kıskanırsınız, siz de onu sevirsiniz ama gel gelelim ki ortak noktayı bulamıyorsunuz. Hem fikir hem zihin ayrılıklarınız var. Bunlar bağdaşmasa, birleşmese maalesef ki bu ilişki olmayacak. Hem sadakat hem de doğruluk, ikisine çok önem verirsiniz. Yani benim için sadık olsun ve doğru olsun. Aksine evet bu kişi e, sadık da değil, doğru da değil. O yüzden ne yapacaksınız? Bu kötü senaryonun içerisinde bile sizin bir tarafınız hala masumsa, çaresiz bir vaziyetin içerisine girdiyseniz gün geçtikçe bunun ikiyüzlülüğünü, nankörlüğünü ve bütün hatalarını gördükten sonra bu endişeli ve tedirgin haliniz gün gibi apaçık ortada. Bitirme kararı alabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey daha söyleyeyim. Siz bitirdikten sonra kaçan kovalanır hesabı olacak. Yani bitirmeye kanaat verdiniz ve bitirmeye karar verdiniz. Bakın tek çektim, çift geldi. Kaçan kovalanır hesabı olacak. Peki siz bitirmeye karar verdikten sonra ondan sonra ne gibi bir hamle gelecek? Beşli geçen bir dönemde size özellikle güzel bir hediye alacak. Bu hediyeden hiç memnun kalmayacaksınız. Çünkü sizin istediğiniz hediye değildi. Sadece bir tek taş yüzük. Hani tek taş olması da önemlidir. Bir teneke parçası olsun, parmağıma taksın, bu ilişkiyi atlandırsın da ne yapsa yapsın dediğim bu dönemde sen onu beklediğin hiçbir zaman olmuyor. Tamam, sana hediye alıyor ama senin istediğin hediyeyi sana almıyor. Kalbinin kırıldığını, bu ilişkiyi tamamıyla bitirmek istediğini, bundan sonra onunla görüşmemek istediğini, her yerden onu bloklayacağını dile getirirsen ve sen blokladıktan sonra onda bir para artışı oluyor. Ve bu para artışıyla beraber bir hamleye giriyor. Bu hamleyle beraber ailesindeki bireylere artık bu konuyu açıyor. Ben paralandım, ben rahatladım, ben ferahladım. Bu kişiyi benim için isteyin. Üçlü geçen bir vade içerisinde sen istesen de istemesen de bir isteme gerçekleşiyor. Yani sen bitirdikten sonra kaçan kovalanır hesabı olacak ve o kişinin sana doğru Gelişi. Yani sen ona doğru gididin doğru ama o bunu yapmadı. Sürekli sürekli ya bir yalan ya bir dolan ya bir kaos ya bir karma. Sen bitirmeye karar verdiğinde bu ilişki canlandı. Sevgili boğa. Ne dedik arkadaşlar? Yorum kısmında tarotsa tarot, kahve ise kahve. Bunu benim için yazmanız yeterli olacaktır. Hoşça kalın.